Tell me what to do.
Merhabalar. Bugünkü videomuzda Grand Theft Auto 5'da 69 model Ford Mustang modumuzu yükleyip incelemesini yapacağız. <clears throat> Öncelikle bu kanalda ilk sesli video olacağından dolayı hata olursa baştan özür diliyorum. Hemen geçelim oyunumuza. Modumuzu indirdik. İlerleyen videolarımızda modların nasıl yapıldığını da gösteririz. <clears throat> Arabamız şöyle, hemen ön kameradan bakalım. Şöyle çok güzel bir 69 model Ford Mustang. Şurada logosu da var hatta. Şöyle bir bakalım. Logosu da burada gözüküyor. Şimdi arabamıza binip içine bakalım bir de. Şurada. Sesi zaten yetiyor. Şuradaki detaylar çok önemli. Şurada bir Mustang logosunu görüyorsunuz. Acayip güzel bir şey. Sesini bir dinleyelim. Gazda galiba bir sıkıntı var. Basıyorum. Baya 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 ama şu an nedense kilometre göstergesi oynuyor. Şöyle bir radyo bakalım, kapalı mı? Kapalı. Şimdi hem gidip bir modifiye edelim arabayı. Şuradan hemen haritada seçelim modifiye yerimizi. Hem bir modifiye edelim. Hem araba hakkında konuşalım. Genelde kanala sessiz, yani konuşmadan video atıp şöyle birazcık daha kısayım, duyayım kendime. Kanala normalde konuşmadan video atıp film tarzında videolar yüklüyorum. Şimdi bir inceleme videosu olsun böyle diye bir konuşma yapayım dedim. Şöyle bir spin atalım, birazcık içinden sürelim. Hop. Evet, gidelim bakalım şimdi. <clears throat> Ah, vurduk. Bakalım arabanın önü nasıl oldu? Birazcık şey oldu. Tamire de sokacağız demek ki. Şöyle birazcık gidelim.
Arabanın kalkışı çok güzel. Sesi ayrı bir güzel. Modellemeyi de çok güzel yapmışlar. Add-on paket olarak yükledim ben bunu. Yani herhangi bir oyundaki arabanın üstüne değil de ekstra bir araba olarak yükledim. Bir gün boyunca uğraştım bunu çalıştırabilmek için. En sonunda böyle çalıştım. Çok oyun çok hata verdi. Mod hata verdi. Ondan sonra ne bileyim oyunda bozulmalar oldu falan. En son böyle bir şekilde yaptık. <clears throat> Çekeyim dedim en sonunda. Evet, modifiye yerimize geldik. <clears throat> Dönelim şuradan. <clears throat> Şöyle de bir girelim içeri. İşte böyle.
What can the best mechanic in LS do for you?
Araba birazcık şey. Şöyle hemen bir her zaman koruma zırh eklemek isterim arabaya.
Better than when she came in, that's for sure.
O yüzden onu ihmal etmiyorum. Yarış frenlerimizi koyalım.
From 60 to 0 in like 2 seconds.
Motor yükseltmemizi yapalım en son. Korna, genelde kamyon kornası koymayı seviyorum. Lamba bu lambaları headlights xenon yapalım ama neon eklemeyelim. Neonları sevmiyorum. Plakayı resmi olsun birazcık siyah. Şimdi rengini bir ayarlayalım. Şöyle bir çevireyim önce. Şöyle. Ben şöyle bir mat siyah ya da böyle hafif gri. Şu gri de çok güzel duruyor. Evet. İşte tam böyle çok güzel durdu. İkinci rengimize bakalım. Ya bu siyah kalsa da böyle koyu siyah daha güzel oldu. Geri dönelim. Süspansiyonlarımızı hemen indirelim. Yolu daha iyi tutması için, daha iyi basabilmesi için.
Picture perfect suspension.
Aerodinamik açısından aslında önemli ama oyunda o kadar detaylı mı bilmiyorum. Turbomuzu da ekleyelim.
Oh, she made warp speed now.
Tekerlekleri değiştirelim. Su bir gösteriş olduğundan dolayı suva girdim, yanlış oldu. Spor lastikler koyalım şöyle kocaman 10 numara. İlk lastiği çok beğendim. Lastiğin rengini, pardon jantın rengini aslında üstündeki siyahla birlikte olsa güzel olur. Onu da karbon, normal siyah, karbon siyah yaptım, tamamdır. Şöyle mavi mi yoksa şöyle yeşil ya da kırmızı. Kırmızı ile mavi karışık galiba bu dumanı. Hemen filmlerimizi de çekelim. Zindan. Arabamız hazır arkadaşlar. Şimdi hemen çıkış yapalım. <clears throat> Aslında şimdi oradan gelirken gördüm de yeşil renk de çok güzel gider bu arabaya ya. Bu renk sanki birazcık kahverengi gibi şey gibi oldu ama güzel durdu, güzel. Hemen bir sesini dinleyelim. Şuradaki logoya bakın. Mustang.
İşte böyle ya. Şimdi arabanın içine girsek dışarısını göremeyeceğiz. Zindan yaptık çünkü. Aynen, dışarıdan oynayalım.
When you coming home?
Şöyle birazcık Los Santos'ta. Oo, oo, oo. Güçlü bir motoru var. V6 mıdır? V8 midir? Gaza basmamla spin atıyor. Şöyle birazcık daha gidelim. Hop. Şimdi birazcık oyun oynayalım şöyle uzaktaki kameradan. Hoppa, işte böyle. Oo. Güzel gidiyordu ama geçirdik. İşte böyle. Şöyle bir sollama yaptım <laughs> ve arabaya geçirdim. Arabayı hemen düzeltmek istiyorum. Hemen şurada trainer modum var zaten. Vehicle Options'tan Fix Vehicles diyoruz. Ve arabayı temizliyoruz. Düzeltiyoruz. Şöyle gidelim. Bundan sonraki videolarda inşallah kısmet olursa online'da grup kurmayı düşünüyorum. Katılmak isteyenler yoruma katılmak istiyorum diye yazabilir. Bir ay içerisinde grup kurmayı düşünüyorum. Yine aynı şekilde <clears throat> ETS'de de <clears throat> grup kurmayı düşünüyorum. ETS videoları da çekmeyi planlıyorum. Şimdi şuradan bir geçelim şöyle, hop. Bu arabayı hız yaptıramayız. Hız yaptıramayız ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ne yapabiliriz? Düz bir yol bulmam lazım baştan. Şöyle şu yukarı nasıl çıkabilirim acaba? Hidrolik, arabaya hidrolik ekleyip gaza basarken ön kaldırması çok çok hoş oluyor. GTA 4'teki videolarımda da var o. Denemiştim. Şimdi hemen şöyle duralım kenarda. Yolun ortasında durmayalım. Tekerlekler çok güzel oldu. Hemen Vehicle Options'tan neredeydi hidrolik? Evet, şurada. Enable diyorum ve zaten hemen oynamaya başlıyor. Şöyle giderken şu tekere gelelim. <laughs> Alarm etmeye başladı yanındaki arabanın. Hop.
Ve şöyle de bir şey var. Bir şey diyecektim, unuttum. <laughs> Hakikaten unuttum. Şöyle içerideki ses çok dehşet. Makine ateş ediyor mübarek. Ara sıra böyle takılmalar oluyor. Şöyle geçelim. Uzaktan kameraya alalım. Uzaktan kameramı alamıyorum. Neden alamıyorum? Aa, uzaktaki kameramı... Aa. Niyeyse alamadım uzaktaki kameramı ya. Allah Allah. Allah Allah, neyse. <clears throat> Ha, hidroliği ekledikten sonra klavyedeki bu en sağdaki ne diyorlar bunlara? Rakam tuşlarıyla kontrol edebiliyoruz hidroliği. Mesela 6'dan şöyle sağa, 5'ten pardon 4'ten şöyle sol, 2'den arka, 8'den ön kaldırıyor. Şöyle dibine kadar kaldıralım. Ha, işte bu. Şöyle denemek istiyorum ben. Şöyle bir göreyim. Ama birazcık tepe gibi bir yer olması lazım. Lambaları da yakamadım. Nedense yanıyordu bunlar ama neyse. Şöyle hop geçirdik yine bir yere. <laughs> Oba. Ama yani. Oluyor mu? Bu yakışıyor mu? Şimdi tekrar arabayı düzeltmek zorundayım. Böyle. <laughs> Yön tuşları, burayı da yön tuşlarıyla kontrol ettiğimden dolayı sıkıntı yapıyor tabi. Hemen şöyle fix diyelim, geri gelelim ve devam edelim oynamamıza. Los Santos'ta Ford Mustang çok mu yabancı olur? Aslında Ford Mustang de bir Amerikan arabası olduğundan dolayı sıkıntı olmaz gibime geliyor. Çok yabancı değiller yani. Bundan bir önceki videomu onu sessiz olarak yüklemiştim. Grand Theft Auto. Onu da sağ üst köşede büyük ihtimalle çıkar, birazdan koyarım. Kart olarak GTA 5'te Los Santos sokaklarında Honda Civic Hatchback moduyla birazcık spin attıydık, makas attıydık. Güzel bir video olduydu. Film şeklinde yaptıydım onu da. Onu da hemen sağdan koyduğum linkten ulaşabilirsiniz, sağ üstten. Şöyle azıcık drift yapalım aynen. Ana yola çıkalım. Çevre yoluna çıkalım pardon. Nereden çıkacağımı da unuttum ben, bu oyunu oynamadım bayağı bir. Oldu. <clears throat> Şuradan bir yerden çıkıyor olmam lazım. Aleykümselam. Çıkalım buradan. Çevre yoluna çıkalım ve birazcık makas atalım arabalara. Arabanın şimdi kayması aslında kötü bir şey. Makas atarken arabayı direkt toparlamamız lazım. Trafik nasıl sıkıştı trafik ya.
Şöyle soldan gidelim. Kaza mı oldu orada ya? Oha. Aha, lambalar açılmış. Ama ben açmamışım. <clears throat> Evet, bazı fonksiyon şeylerini kullanamıyoruz demek ki, fonksiyonlarını. Şimdi burası nereye gidiyordu? Burası da yukarıdaki o radyo televizyon kurumuna gidiyordu galiba. Neyse. Şimdi biz bir gidelim çevre yoluna. Ya bir dakika, ben çevre yolu diye gidiyorum ama nereye gittiğimi bilmiyorum. Evet, şuradan dönecekmişim, ileriden sağa dönecekmişim. Şuradan bir hemen spinimizi çakalım. Çaktık ama bu kadar oldu. Hop. Gördüğünüz gibi şöyle ani dönüşlerde araba çok fena kayıyor. O yüzden makas atmak biraz... Oh. Araba fena kayıyor. Makas atmak biraz problemli olacak. Neredeyiz biz? Evet. Doğru yoldayız. Gidelim. Çevre yolunda biraz makas atalım. Şav vuruyordum. Rolls Royce. Şu Rolls Royce'u bir ara alıp şey yapmam lazım ya. Modifiye etmek istiyorum. Bir Mercedes G-Wagon az önce oynarken modifiye ettim. Çok hoş, acayip hoşuma gitti ya. G-Wagon çok güzel modifiye geliyor. <clears throat> Evet, çevre yoluna çıktık. <clears throat> Birazcık da içten kullanalım diye. İçten zindan, hiçbir şey gözükmüyor. Ohu. Şöyle soldan sollama olmaz diyoruz ama sollama yapıyoruz. Evet, şöyle tek şeritli yoldan gidiyoruz. Buradan da hemen aradan hop diye geçelim. Sonra bir spin'e gelelim şurada. Ohu. Bir daha işte bu. <laughs> Çevre yolunda son sürat basıyoruz. Tekrar bir içeri gireyim. Ama hakikaten zindan yapmasaymışım keşke camları. Hiçbir şey gözükmüyor dışarıdan. Bir de adam gözlük takıyor. Gözlük taktı. Oo! Aman buradan nereye dönebilirsin ki ya? Ben de bir korna basacağım şimdi. Öldü herhalde. Tekrar temizleyeyim. Yolumuza devam edelim. Öldü. Arkadan bir vurduk. Öldü yani. Şurada adamın birinin arabası arıza yapmış. <clears throat> O adamı galiba o bir iş adamı. Borsayla ilgilenen bir iş adamı. Onu şeye götürdüğüm zaman <clears throat> havaalanına yetişmesi lazım. Havaalanına yetiştirdiğiniz zaman belli bir süre içerisinde borsa hakkında bazı tüyolar veriyordu. Öyle bir offline borsasında para yatırabiliyordunuz. Öyle bir para kazanma muhabbeti de vardı galiba. O adam olması lazım yanlış bilmiyorsam. Şöyle bir verelim gazı. Ama hop, işte böyle bir gaz verelim, bir gaz verelim. Bir de teker yapalım. Çat. Hop. Fena fena tekere geliyor. Fena. Verelim gazı ve devam edelim. <clears throat> Şimdi buradan çok kıl payı atlattık. Şunları da ezmeyi çok seviyorum. O yüzden ezeceğim. Ta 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 ta. Arabanın önü bir şey oluyor mu? Olmuyormuş. <laughs> Bayağı hızlandık. Bayağı, bayağı hızlıymış araba. Ama eski arabalardaki kronik problem. Hop.
Şu an makas yapma işlemleri. Ohoho! Oo, diğer arabaya çarpmadım ha Allah'tan. Buna da çarptık da pek bir şey. Vay, bu tırın yanağına çarptım. Sadece şurada bir çizik var gördüğüm kadarıyla. Hemen şöyle onu da düzelteyim şimdi zaten. Bayağı bir hızlı gidiyor araba yani. İyi, ha, şöyle de bir zıplayalım. Bunun şey olması lazım. <clears throat> Eski arabalarda genel olan problem zaten fazla çıktığı zaman, pardon, fazla yüksek hıza çıktığı zaman titremeye başlaması. Onda da bunu <laughs> çok rahat gördüm. Yere yapışan arabalarda, spor arabalarda öyle bir problem yok aslında, çok az var. Yani gerçekten oyun bu konuda güzel modifiye edilmiş. Ve tekrar bir gireyim içeri diyeceğim ama içerisi hakikaten zindan olmuş gözükmüyor. Belki oyunun modellemesi modun modellemesinden böyle oldu. Normalde böyle olmaması lazım. Öyle sanıyorum. Şimdi şöyle yakınlaşalım birazcık. <clears throat> Ve gaza basalım bakalım. Ah, yol sürekli tek şeride düşüyor ya. Ama şöyle soldan sağdan. Aslında şu uzaktan kamerayı çalıştıramıyorum. Neden çalıştıramıyorsam bozuldu orası şimdi. Az önce çalışıyordu. Çalıştırsaydım güzel olurdu. Oho. Son dakikada. Şu tırlar da acayip hoşuma gidiyor. Aslında burada GTA 5'te bir tır taşımacılığı, online'da tır taşımacılığı yapıp atabilirim. Güzel olur.
Woo, too close.
Oh, crazy. Şurada hemen bir spin atalım. Şurada hemen sollarken bir spin atalım. Ve arabayı vurduk. Arabanın sol taraf gitti yine. Kusura bakma dostum. Hemen bir korna basalım ve yolumuza devam edelim. Hava kararmaya başlıyor. <clears throat> Aracımızla Los Santos'un etrafını dolaşıyoruz. Harita aslında ufak. Yani büyük gibi aslında. Büyük aslında. Keşfedilecek çok şey var. Ama birazcık ufak böyle. Toplam uzunluğu aslında kilometre olarak mı ifade ediliyordu? Nasıl bir şey bir şekilde ifade ediliyor ama. Hop. Ucuz atlattık ve yem fabrikalarının olduğu, tarım alanının arazilerinin olduğu köyümüze geldik. Birazcık Karacabey'i andırıyor. <laughs> Şöyle hatta şurada ama buradaki modifiyeden aynısı ya. Hatta daha fazla özellik bile yoktur belki burada. Evet, devam edelim şöyle. Ama çok şey oldu ya, hava karardı. Onu şimdi hava karardı. Geceleyin araba gözükmediğinden dolayı modla şöyle havayı aydınlatmak istiyorum. Şöyle zaman diyorum ve öğleden sonra yapalım. Öğleden sonra mı? Afternoon ne demek bilmiyorum. Noon gece diye biliyordum ama yanlışım yoksa. Ama şimdi de hava sisli aslında, güzel ya.
Fena bozulmalar oluyor oyunda. Galiba ekran kartı ısındığından dolayı böyle oluyor. Onu ben daha tam çözemedim. Ondan da sıkıntı yaşadım. Tam bir gün boyunca oyunu sildim. Tekrar yükledim. Yani kafayı yiyeceğim. Laptopla oynuyorum. GTX 950 şeyim var. 950 ekran kartım var. Ama 950M tabii laptopta olduğu için. Ekran kartı ısındığından dolayı böyle yapıyor galiba. Evet, bayağı uzun bir video oldu. Şöyle bir kapanış yapalım giderken. Sevgili izleyenler, eğer beğendiyseniz ve GTA 5'in diğer modlarını izlemek istiyorsanız ya da yapmamı istiyorsanız, videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Size kalmış diyorum, size bırakıyorum. Tabii ki de bildirimleri açabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Takip etmek tamamen size kalmış. Beğenip beğenmemek. Şu sorundan da, şu ekran sorunundan da kurtulacağım inşallah. Yapacağım öyle bir şey. Ve sözü yine size bırakıyorum. Şöyle devam ediyorum yoluma. Haydi bakalım. Mustang, Los Santos mu büyüksün, Mustang mi büyüksün derken arabayı hızlı gidelim dedik, gidemedik ya vallahi. Bunu aslında tekerleklerini büyütüp şeyde yapabiliriz. Offroad da yapabiliriz aslında da. Neyse bakalım. Evet sevgili izleyenler, söz yine sizde.